2023 bitiyor ve yepyeni bir yıla adım atıyoruz. 2024. İsmi 2025'te, 2030'da, 2050'de olabilir. Neden? Çünkü ben değişmediğim sürece yıllar değişse de hiçbir şey değişmeyecek. Ama ben bugün size başka bir güzel konudan bahsedeceğim. Sadece değişmekten değil, aslında delta'dan bahsedeceğim. Değişim, dönüşüm, gelişim diyoruz buna ve insanı köhnemekten kurtaran şey de aslında gelişebilmesi. O yüzden bu yılın en giriş sorusunun şu olması gerekiyor. Kendinize lütfen sorun. Bu deneyimimden bu yıl ne öğrendim? Şu kişiden ne öğrendim? Daha bütüne gidecek olursak ben bundan ne öğrenebilirim? İşte bizi 2024'te daha gelişmiş bir versiyonumuza taşıyabilecek olan soru tam da bu. Ben bundan ne öğrenebilirim?